Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte paycell kartımın şifresini nasıl değiştirebilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Paycell uygulamasından kart şifrenizi değiştirmek için hesabım ekranında yer alan paycell kart'a tıklar, şifresini değiştirmek istediğiniz kartı seçersiniz. Ardından gelen ekranda sağ üst köşede yer alan ayarlar sembolünü tıklayıp şifre işlemlerinizi seçtikten sonra yeni şifrenizi belirleyebilirsiniz. Bu şekilde paycell kart şifrenizi rahatlıkla güncelleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.